Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kek yapacağız. Elmalı kek yapacağız. Böyle bol bol elmalı bir kek olacak. Bir de karamel hazırlayacağız. İkisini birlikte servis ettik mi tadına doyamayacağınız bir lezzet olacak. Keki yaparak işe başlıyorum. İlk önce iki yumurtayla şekeri çırpıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika çırpacağım. Şekerin iyice yumurtada açılmasını istiyorum. Şimdi eritilmiş tereyağı ilave ediyorum. Bu arada bütün e, malzemelerin listesini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Gramla vereceğim bunu çünkü biraz hassas bir tatlı. E, ama isterseniz internetten bakarak e, işte yemek kaşığına, bardağa çevirebilirsiniz. Sütü de ilave ediyorum. Düşük devirde tekrar çırpıyorum. Şimdi bir fıs vanilya. İsterseniz toz vanilya da kullanabilirsiniz. Tekrar çırpıyorum. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Tuz her zaman böyle tatlıları azıcık eklediğiniz zaman şekerin daha iyi hissedilmesini sağlar. Aklınızda olsun. Ve de unu ilave ediyorum. Ve de düşük devirde tekrar çırpıyorum. Kabartma tozu ya da karbonat kullanmıyorum. Bu kekte gerek olmuyor. Çünkü bol elma kullanacağımız için zaten o keki tutacak. Şimdi buraya üç tane böyle soyulup dilimlenmiş elma ilave ediyorum. Ben kırmızı elma kullandım, daha tatlı olduğu için siz tercih ediyorsanız yeşil elma da tercih edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ve elmalarla hazırladığım kek harcını harmanlıyorum. Böyle kek harcı neredeyse elmaları kapattı. Böyle olmasını istiyoruz. Şimdi güzelce yağladığım, altına da şöyle yağlı kağıt koyduğum kek kalıbını alıyorum. Spatula ile yerleştirdim. Biraz elmanın üzerinden bastırıyorum ki iyice kekle bütünleşsin. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Sonra fırından alacağım, ılınması için bekleyeceğim. Ama biz o sırada karameli de yapalım çünkü onun da soğuması lazım. Karamel için böyle iki yemek kaşığı kadar şekeri ve bir o kadar da suyu ocağa alıyorum. Altını açıyorum orta ateşte. Önce kaynayacak, sonra rengi dönecek. Karamel rengine geldiği zaman devam edeceğiz. Orta ateşte gideceğim çünkü şekeri yakmak istemiyorum, acı bir lezzet istemiyorum. Ee, karamel rengine geldiği zaman sizlere göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi gördüğünüz gibi burası güzel bir karamel rengine geldi. İçine kremayı ekliyorum. Şöyle bir fokurdatıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı soğuk tereyağı da ekliyorum. Ve tereyağı da eriyene kadar şöyle hafif karıştırarak bekliyorum. Şimdi ateşten alıyorum ve daha hızlı soğuması için farklı bir kaseye aktarıyorum. Soğudukça biraz daha ağırlaşacak kıvamı. O sırada kek de pişsin, ılınsın. Sonra her şeyi birleştirelim.
Ve kek hazır. Pişmesi biraz daha uzun sürdü. Böyle bir kırk beş dakika kadar buldu. Ondan mutlaka kontrollü gidin. Bol elmalı olduğu için biraz daha uzun pişiyor e, büyüklüğüne göre. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu arada karamel de nefis gözüküyor. O da iyice soğudu. Önüme bir tatlı tabağı aldım. Hazırladığım karamelden şöyle koyuyorum. Kekten dilimliyorum. Bir ekmek bıçağıyla daha rahat dilimlersiniz. Çünkü içi yine bol elmalı olduğu için yumuşacık. Hop, karamelin üzerine oturttum. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Bayağı dilim dilim bütün elmaları görebiliyorsunuz. Üzerine biraz daha karamel. Şöyle bir dilim de alıyorum. Şahane. Şekeri çok yerinde. Yoğun bir elma lezzeti var. Bir de kırmızı elma kullandık ya. Onlar pişince böyle iyice lezzetlenmiş. İsterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz ama o zaman şu hani içindeki o dilim dilim gördüğümüz elma görüntüsü olmaz. Karamel de zaten muhteşem. Mutlaka deneyin. Yanına bir bardak çayla, bir fincan çayla beraber nefis olur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.